Bugün dedim kendime sanayiye gideyim. Sanayi düşmanı bir tane araba varmış. Dedim ona bakayım. Gerçekten sanayiye geliyor mu gelmiyor mu? İlk olarak Kirvem elektrikçi Cebrail Usta'ya sordum.
Toyota tamire
Benim dükkanda Toyota yok dedi. Neyse, çırak bana çay getirdi. Bunu gönül rahatlığıyla içebilirim. Nasıl olsa bugün arabayı tamire getirmedim. Kafam rahat yani. Çayımı içtikten sonra diğer tamircilere de bakacağım. Yani bugün bütün sanayiyi gezeceğim. Aha, bir araba geldi. Aa, bu da Toyota değilmiş. Hemen yan taraftaki tamirciye gittim. Orada da bir sürü araba var tamirde. Ama hiçbiri Toyota değil. Garibanın yüzü güler mi be? Sürekli tamirdeler baksanıza. Neyse ki bu tamircide benim arabadan yok. Biraz sevindim tabii. Bu arkadaşın da Gazelle'si var. Onu da tamire getirmiş. Hemen başka tamirciye geldim. Aha, benim arabanın aynısından. 1, 2, 3, 4, Jetta'dan 5 tane gördüm bu tamircide. Ve aleyküm selam Keko. Başım üstüne. Dikkat ettim de burası otogazcı. Burada bir sürü Jetta var. Demek ki LPG'li arabalarda burada sıkıntı var. Otogaz mühendisi Raşit Usta'nın yanına geldim.
Kolay gelsin Raşit Usta.
O da dedi maalesef buraya Toyota gelmez. Hemen yan taraftaki Doğan Usta'ya geldim. Ona da önce bir selam verdim. Sonra dedi hele dur otur bir çay içelim. Ya değilsen belki çayım önceden hazır ha. Vallahi helal olsun bu küçük çırağa. Doğan Usta'yla çay içtikten sonra dedim Toyota geliyor mu? Yok valla dedi. Bu da Eyüp Usta işinin başında ha. Buradaki tamircide de umudumu kestim. Şimdi başka tamirciye gidiyorum. İnşallah bugün bir tane Toyota tamirciye gelmiştir. Sanayinin patika yollarından karşı taraftaki tamircilere geçiyorum. Ya dikkat ettim de otoboyacılarda, kaportacılarda bile Toyota yok. Ya bu arabalar niye sanayiye gelmiyor? İsmini boşuna sanayi düşmanı koymamışlar bence. Başka bir tamirciye baktım. Orada da bir sürü Broadway vardı ama Toyota yoktu. Geleceğin büyük ustaları maşallah. Çalış çalış bize yetiş, arabamızı tamir et. Sanayi ustaları kendilerine özel bir gizli bölüm yapmışlar. Herhalde parasını vermeyen müşterilerini hışt yakalamak için. Burada da bir sürü Broadway var tamirde. Yine Toyota yoktu. Köşede de bir Toros. Başka bir tamirciye baktım. Burada da her markadan araba vardı. Yine Toyota yoktu. Polis arabası bile gelmişti ya. Dedim en iyisi tamircileri gezmekten vazgeçeyim. Oto yedek parça satan dükkana gideyim. Elbet bir tane çırak gelir Toyota parçası ister buradan. Bir tane çırak geldi yok. İki tane çırak geldi yok. Üçüncü de geldi yok. Ya dükkan çırak doldu, bir sürü parça aldılar ama Toyota parçası isteyen yok. O zaman Toyota demek ki oto parçacıların da düşmanı. Ve işte o muhteşem ses. Bir an var, bir an var.
Bir an, bir an, bir an, bir an, bir an, bir an.
Olmadı. Bir an var, bir an var, bir an var.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bir an var, bir an var, bir an var. Benim
Ela valla sabahtandır o tamirci senin, bu tamirci benim diye geziyorum. Bu bir anda iyi geldi lo. La dedim bir tane daha doldur. İki tane biyan içtim, 20 TL'mi verdim. Ajantacıda çok bekledim ama Toyota parçası isteyen bir tane tamirci gelmedi. Son bir kez bir de Piston Oto'ya gideyim dedim. Orada lüks arabalar falan geliyor hep. Yol üstünde başka bir tamirciye daha baktım. Burada da bir sürü araba var ama yine Toyota yok. Bakalım bu tamircide Toyota var mı? Burada da yoksa artık yeter, o cılkını çıkarmayayım. Burada da her çeşit araba var neredeyse. Ha, yukarıda bir tane Toyota var sanki. Maalesef o da Toyota değilmiş. O Honda'ymış. Normalde bu çırak geldi gelmez bana çay getirirdi. Bu defa getirmedi, hayret. E neyse, bu tamircide de Toyota yok. Hakan Usta'ya geldim. Orada da hiç Toyota yok.
Toros var. Neyse dedim belki hurdaya ayırmışlar. Bütün hurdacıları gezdim. Orada da Toyota yok. Ama bu altındır, bu nedir? Yer yer almış sanki içine girmiş ya. La valla demek ki gerçekten de sanayi düşmanıymış ha. İnşallah bu arabadan bize de nasip olur. Bu hurdadan değil tabi. Toyota'dan. Lama ha hola.